Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Isparta yöresine ait kabune pilavı yapacağım. Ben de Isparta gelini olduktan sonra öğrendim ve çok sevdim. Zaten pilav seven bir milletiz. Bir de içine et, nohut girince, soğanın aromasıyla da buluşunca muhteşem bir lezzet ortaya çıkıyor. Hemen yapımına geçeceğim. Ama öncesinde destek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Öncelikle 750 gram dana gerdan etim var. Kemikli ya da kemiksiz, bu size kalmış. Tencereme aldım. Üzerine suyumu ekliyorum. Suyunuz sıcak olmayacak, dikkat edin. Çeşme suyu kullandım. Kaynamaya başlayınca köpürmeye başlayacak. Kaynadıkça köpükleri alın lütfen. Et suyumuz daha temiz ve daha berrak olacak. Böylelikle pilavımız da mat durmayacak. Köpük alma işlemim bittikten sonra düdüklümün kapağını kapatıyorum. Yumuşayana kadar kaynamaya bırakıyorum. Pişen etimi şimdi dideceğim. Ama o esnada 2 bardak pirincimi sıcak, hatta kaynar suda 20 dakika bekleteceğim. Sıcak suda beklerken ben etlerimi didiyorum. Gerdan kısmında etlerimiz gördüğünüz gibi böyle lif lif ayrılacak arkadaşlar. Pilavımız özellikle bu etten yapılıyor. Ama siz tabii elinizde bulunan ete göre yapabilirsiniz. Etlerim hazır arkadaşlar. Et suyumu da bir kenara aldım. Pilavımızda kullanacağız, unutmayın. Şimdi 2 adet soğanım var. Bunları ortadan ikiye böldüm. Yarım ay şeklinde doğruyorum. Tencereme aldım. Siz yapacağınız miktara göre tencerenizin büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Soğanlarımı 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ile ovuyorum. Sonra tabanına yayıyorum. Bastırarak yayın arkadaşlar. Didiklediğim etlerimi de soğanların üzerine ekliyorum. Etlerimi de yine bastırıyorum arkadaşlar. Ne kadar iyi bastırırsanız en sonunda pilavımızı ters çevireceğiz. O esnada dökülmeden çıkacaktır. Pirinçlerimi süzdüm. Etlerin üzerine de pirinçlerimi ekliyorum. Yine bastırmayı unutmayın arkadaşlar. Son kata da 2 bardak haşlanmış nohut ekledim. İsterseniz üzerine de biraz daha tuz ekleyebilirsiniz. 2 bardak pirince 3 bardak su kullanacağım. Bunun 2 bardağını et suyu olarak kullanacağım. 1 bardağını da normal su olarak kullanacağım. İsterseniz siz tamamını et suyuyla da yapabilirsiniz. Üzerine yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağı da tamamen damak tadınıza kalmış arkadaşlar. Et suyuyla yaptığımız için tereyağı eklemeye de bilirsiniz. Şimdi pişireceğiz arkadaşlar. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte yavaş yavaş pişecek.
Ara ara kontrol edin. Suyunu çekip çekmediğine bakın. Alttan yağ kokuları, soğan kokuları gelmeye başlayınca, böyle cızırtılar başlayınca altını kapatın. Kapadıktan sonra 20 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi gelelim benim için en zor kısma. Bu kısmı hiç ben yapmıyordum arkadaşlar. İnşallah yapabilirim. İnanın şu soğanın kokusu her şeyden daha güzel geliyor. Soğan pilava hoş bir aroma veriyor ve o kadar bir lezzetlendiriyor ki size anlatamam arkadaşlar. Kokusuyla, görüntüsüyle harika, sunumuyla da böyle sofralarınızın yıldızı olacak. Mutlaka deneyin derim. Şimdiden afiyet olsun. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Bana destek için kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.